Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağız. 10.000 kupaya özel video çekeceğim. 10.004 kupayım. Kutu açılımı videosu çekeceğim. Toplam 5 tane kutu biriktirdim. Mega kutu geliyor. 5 yazdı. Evet, bence yine fena değil. Daha yine karakter bekliyorum ama. Oranları yükseltmek adına ben şöyle bir şey yapıyorum. İlk büyük kutuyu açacağım. 90 yazdı, gelmedi. 400 tane jeton katlayıcı ve 600 tane oldu şu an. 9. şeyde 55 yazdı, gelebilir, gelmedi. Savaş kutusunu açıyorum, gelmedi. Mega kutudan inşallah gelir diyorum. Yine 5 yazdı. Anlamıyorum şu an. Takı daveti var milletin. Anlamış değilim. O kadar şeyden hiçbir şey çıkmadı ya. O kadar şey verdi. Şoktayım şu an. O kadar emek. Bunu hak etmedim bence. Ondan sonra böyle karakterlerim de var. Onları da göstereyim.
Hashtag boring. I'll fix this situation.
İlk olarak bunu yapmak istedim. Ondan sonra da pek bir şey kalmadı. Dükkandaki şeylerden 600 tane jeton katlayıcım oldu. Yani ben buna şunu da alalım.
My calculations are always correct.
6 seviye yaptım. Yani hiç hak etmedim. 10.004 kupada bu kadar. Oranlara da bakalım. Özellikle mega kutunun şeyine bakacağım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hatta efsanevi oranı düşmüş gibi bir şey yani. Ben de daha yüksekti. Oranlar hatta düşmüş. Güç puanı ve altın çıkma oranı yükselmiş. Çok saçma bir şey bu. Bilmiyorum yani, hak etmedik. Şu özellikler geldi. Çok saçma bir şey. 75 liralık, anlamıyorum. Böyle bir sürü özellik var da ben artık mega kutulardan, buradan yıldız jetonu gelenlerden alacağım artık, ne yapalım. Bu video bu şekildeydi. Şu şeyleri de göstermek istiyorum. 300, 292 bu şekilde. Tekrar şunu da gösterelim. Gerçekten böyle, hatta yüksek kupalı karakterlerden kastım.
9 arka, özellikle Shelly ile düştüm yani 10. Yenilgi, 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 yenilgi. Bu kadar. Anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu video yani bu şekildeydi. Görüşürüz.